Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan lideri kuşatmayı Turan'la yarmaya çalışıyor. Gerçekten öyle. Çünkü Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan tek çıkış noktası. Ermenistan, A B D, Fransa, yer yer Rusya. Evet, Paşinyan'la sorunu var Rusya'nın. Ermenistan'la sorunu yok. Yani politikalarını Paşinyan'a yönelik yapmıyorlar. Ermenistan'a yönelik de yapmıyorlar. Şu anda sadece var olan pozisyonlarını kuruyorlar, koruyorlar. Ama şu bir gerçek ki Azerbaycan tehlikeyi görüyor ve kuşatmayı Turan'la yarmaya çalışıyor. Düşünceli gözler, düşünceli yüzler bunun bir göstergesi. Çünkü savaşa hazırlanan bir Ermenistan var. Bunu bilmeyen yok ve bunun neticesinde Türk devletleriyle bütünleşmenin, Türk devletleriyle bir olmanın ne kadar gerekli olduğunu görüyor Aliyev. Ve böylelikle yeni anlaşmalar ve yeni paktlar gelişiyor. Bu anlaşmalarda askeri işbirliği ön safhada. Yani olası bir tabii ki harekat, tatbikat, talim ve benzeri her türlü adım için Özbekistan'la derinlikli stratejik anlaşmalar imzalanıyor. Yani Azerbaycan, siz kuşatmaya çalışırsanız Turan'a sarılırım, Turan'dan şaşmam diyor. Yani bu göstergeler bunun bir göstergesi. Evet, bir beyanname imzalandı. Bu beyanname iki ülkenin ortak düşmanlarına karşı ortak hareket etmesi. Gerçekten kuvvetli ve güzel bir gelişme. Bölgede artık karar veren Türkler ve Türklerin de tabii ki bölgede sözü geçen bir durumda. Mirzoyev bir Türk, Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın yakın dostu. Çok sıcak bir işbirliği yönünde önemli bir tabii ki neye sahip, önemli bir kararlılığa sahip. Aliyev bu anlaşmadan memnun. Askeri işbirliğinin derinleşmesi, ticari ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi çok ön safhada. Ama bir şey var ki artık diyor kabuğumuzu kırmalıyız, Turan'ı geliştirmeliyiz. Gerçekten böyle bir durum var. Ve özellikle eşiyle giderek, Mihriban Aliyeva ile giderek bir bu ziyarete ayrı bir önem verdiğini gösteriyor. Özbekistan ve daha sonrasında birçok ziyaretler. Aliyev bu ziyaretleri derinleştirecek ve kendisini kuşatmaya çalışanlara yanıtı buradan verecek. Erdoğan'la görüştüler ve bu önemli. Bu görüşmeler tabii ki kritik ve bir o kadar da tabii ki önemli. Çünkü bu görüşmelerden sonra bir yol trafiği belirlediler. Orta Asya Türkleri ve Türk Devletleri Teşkilatı'yla çok daha sıkı bir ilişki. Bazen mesajlar geliyor yorumlarımız, e, videolarımızın altına. Zengezur unutuldu mu? Arkadaşlar, hiç Türk kurmay zekası, özellikle Türkiye, Azerbaycan geleceğini artık bu yolla dünyaya nakşedecek olan Azerbaycan bu yolu unutur mu?
Rusya bir taraftan oraya ilgileniyor. A B D ve Fransa çıldırmışçasına silah taşıyor. Sırf Zengezur düşmesin diye. Yani Türk Birliği de gelecek, Türk Birleşik Devletleri gelecek diye çırpınıp duruyorlar. Bunu iyiden iyi anladık. Macron'un ilgisi sadece Türk düşmanlığı değil. Bu yolun birleşmesiyle Türk dünyasının hareketlenmesi ve Avrupa'nın bu bölgelerde zayıflaması, tabii ki bu yönde zenginliğin ve gelişimin bu bölgelerde çoğalması onların en büyük korkusu. Şimdi bu görüşmelerde demin dediğim gibi müttefiklik seviyesine ilişkiler çıkarılmış. Ama şunu söyleyeceğim. Bu bir söylem politik. Yoksa kardeşin bir şeyleri yükseltmesine gerek yok. Kardeş kardeştir, olması gerekeni yapıyordur. Ama şu bir gerçek ki artık bu dönemden sonra birleşmenin önemini anlayan bir Azerbaycan var. Ve hattını genişletmek isteyen bir Azerbaycan var. Çok sıcak karşılandı Aliyev. Aliyev'e çok büyük bir tabii ki imtina ve önem verildi. Ama Aliyev'in yorgunluğu, Aliyev'in yüzündeki yorgunluk gözlerimize çarptı. Gerçekten öyle. Niye biliyor musunuz? Bölgedeki kritik durumun, bölgedeki stratejik durumun ne kadar ilerlediği için bunlar. Yani durum olağanüstü derecede kritik. Bir o kadar da tabii ki sistematik bir şekilde Azerbaycan'ı kuşatmaya çalışan ve Azerbaycan'ı yok etmeye çalışan bir anlayış var. Bu anlayışların hepsini durdurmak ve bunlara karşı tabii ki belli e, planlar ve stratejiler geliştirmek gerekir. Yani artık Orta Asya'daki Türk devletleriyle Azerbaycan'ın çok daha sıkı ve çok daha radikal adımlar attığını göreceğiz. Bakın ne diyorum? Fransa gelmiş Ermenistan'ın dibine. A B D'de, A B D'nin Ermenistan'da tatbikat, talim yapan askerleri gitmedi. Ermenistan'da konuşlandılar. A B D'li bir general Ermenistan Savunma Bakanlığı'nda Ermenistan Savunma Bakanlığı'nı yönetiyor desek yeridir. Yani iş çığırından çıkmış. Bölgede savaş tamtamları olmuş. Ve geçenlerde Azerbaycan, evet Azerbaycan Savunma Bakanlığı ve özellikle yetkililerden birisi aynen şu açıklamayı yaptı. Azerbaycanlı bu yetkilinin yaptığı açıklama şu şekilde. Ermenistan de, e, delirmiş gibi silahlandırılıyor. Yani savaşa o kadar çok hızlı hazırlanıyor ki bölge büyük bir savaşa sürükleniyor. Bunu görüyor ve önlemler alıyoruz diye. Evet, bunlar çok önemli. Bunu görüyoruz ve önlemleri alıyoruz diyorlar. Bunun için ne yapılacak? Tabii ki bu tarihten sonra artık önemli adımları da Azerbaycan atacak. Yani attığı her adım tabii ki stratejik olacak. Yani birleşmenin önemi büyük. Her ülkenin birbiriyle olan ilişkilerini geliştirmek önemli. Özbekistan Cumhuriyeti, evet Dışişleri Bakanlığı, Özbek Cumhuriyeti Dost Azerbaycan Cumhuriyeti egemenliğini ve toprak bütünlüğünü güçlü bir şekilde desteklemektedir diye iki bin yirmi üç yılında böyle bir evet açıklama yapmıştı, hatırlayın.
Böyle bir açıklama yapmıştı. Yani o zaman bile Ermeni işgalinde azat edilen topraklarla ilgili yönünü ve duruşunu göstermişti. Ermenistan'ın bu yönlü baskıları, Rusya'nın her türlü söylemleri hiçbir şekilde destek görmemişti. Her zaman kardeşinin yanında bir Özbekistan var ve bu çok önemli. Özellikle bu ilişkileri geliştirmek, demin de dediğim üzere Azerbaycan'ın nüfuz alanını arttıracak ve Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı yoluna giderken bu adımlar çok daha netleşecek. Ve iki ülkenin tabii ki istikbali ve her alanda birleşmesi, yani güçlenmesi, ilişkilerini geliştirmesi çok daha kuvvetli bir Azerbaycan'ı ortaya çıkaracak. Şimdi bu haritaya baktığınızda tabii ki belli durumlar var. Bu durumlar şöyle. Ee, Zengezur yolundan giden e, bir nakliye, evet nakliye e, gemileri ve bununla ilgili tüm bu durumlar özellikle buradan Azerbaycan'dan, Hazar'dan Türkmenistan'a, oradan Özbekistan'a ve Kırgızistan'a ilerleyecek. Zengezur'un önemini anlamak için bu haritaya sadece bakmak yeterli. Böyle bir durumda özellikle Türkiye Cumhuriyetleri ile ortak koridor Rusya ve İran'a ihtiyaç duymadan önemli bir ticaret ağı oluşturur. Bunlar da Azerbaycan kazanır, Özbekistan kazanır. Yani bunun için söylüyoruz. Bakın demin söylediğim durumun özellikle en güzel göstergesi Zengezur kurmak yolunda adım atıldı. Atıldı diyorum, atıldı. Yani bunun te ucundan dibine kadar Zengezur'u almak için fırsat kollayan büyük bir irade var Azerbaycan ve Türkiye'de. Ve bunu başaracak güçteyiz. Evet, Aliyev kuşatmaya yarmaya çalışıyor ve Özbekistan Devlet Başkanı'yla görüşme gerçekleştirdi. Neredeyse burada müttefiklik seviyesi adı altında Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın ne yapılıyor? Bir nevi evet ağları örülüyor bu çevrede. İnşallah bir dahaki yayında gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Aliyev kuşatmaya yarıyor diyoruz. Görüşmek üzere.